Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayım. Ee, uzun zamandır Altın Çocuğun yeni bölümünü atamadım çünkü <coughs> Ramazan'dı ve ondan sonra unuttum. Ama neyse, artık çekmeye devam ediyorum. Şimdi bu videonun konusu ne? Bugün e, tuz yiyeceğim. Ve ondan sonra ne kadar su içmeden dayanabileceğimi e, göstereceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buranın içinde tuz var. Bakın şöyle. Ben de böyle yavaş yavaş parmağımla yiyeceğim. Ve burada da suyumuz var. E, bir şey olursa diye. Neyse o zaman şimdi başlayalım. Evet, şimdi ilk bir suyumuzu içelim. Bismillah. Tamam. O zaman şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Azar azar alacağım. Bakın burada böyle. Evet, şimdi bile susadım gerçekten. Ee, Bismillah, burada geliyor. <coughs> Bu ne lan böyle? Neyse hala devam ediyorum. Birazcık daha şöyle. <coughs> Neyse devam ediyoruz. Ha, bu kadar. <coughs> Ah, susadım gerçekten. Ya çok kötü böyle ya. Biraz da buradan. Tuz yumurtada, domatesde, salatalıkta, onlarda falan güzel gidiyor da boş ince hiç güzel değil. Da çok kötü. Ne oluyor lan? Neyse. <coughs> Galiba bırakacağım ya. Ben kusacağım lan şimdi. Ben bırakıyorum. Bakın şöyle. Bismillah.
Arkadaşlar iki dakika dayanabildim. Biraz saçma bir video oldu ama neyse, yine de <sighs> video videodur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.